Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Bundan yıllar önce yurdumuz işgal edildi. Atamızın sayesinde kurtuluşa erildi. 100 yıl önce. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet hürriyet demek. Cumhuriyet özgür yaşamak.